Herkese merhaba, Hamur İşi Yemek sayfasına hoş geldiniz. Bugün yumuşacık bir Ramazan pidesi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 2 tane yumurtanın beyazı, 2 tane yumurtanın sarısı, 1 yaş maya, 2 su bardağı ılık su ve 2 su bardağı ılık süt. Bu ölçülerle toplam 4 pide çıkıyor. Siz isterseniz yarıya da indirip yapabilirsiniz. Ilık sütümüzü bir kabın içerisine alıyoruz. Daha sonra ılık suyumuzu ekliyoruz. Yumurta akımızı ekliyoruz. Son olarak da mayamızı ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. İlk etapta kaşık yardımıyla karıştırabiliriz. Mayamız eriyene kadar karıştırıyoruz. Yaklaşık 2-3 dakika karıştırırsak yeterli gelecektir. 2 tatlı kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Şekerimiz eriyene kadar tekrar karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzu ekliyoruz. Unu elek yardımıyla ekleyebiliriz. Hamurda topaklanma olmayacaktır. Yavaş yavaş eklememiz lazım. Tuzumuzu da içine atıp ekleyebiliriz. Tuzu unun içine atıp eklesek daha iyi olacaktır. Kaşıkla karıştırıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş eklemeye devam ediyoruz. Daha sonra hamurumuzu elimizin yardımıyla biraz toparladıktan sonra ağzını kapatıp fırınımıza veriyoruz. Fırını önceden ısıtılmış 50 derece fırında mayalanması için 1 saat bekletiyoruz. Daha çabuk mayalanacaktır. Birkaç saat beklememize gerek yok. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oluyor. Hamurumuzu masamıza alıyoruz ve elimizi yağlayarak toparlamaya başlıyoruz. Dıştan içe doğru toparlıyoruz. Yumuşacık bir hamur. Toparladığımız hamuru 4 eşit parçaya bölüyoruz.
Dediğim gibi ben 4 tane pide yapacağım. O yüzden 2 ölçü kullandım. Siz yarım ölçü kullanıp 2 pide yapabilirsiniz. Ayırdığım parçaları dıştan içe doğru alarak düzeltiyorum. Elinize yağ dökerek de yapabilirsiniz. Daha basit olacaktır. Ondan daha kolay olur. Aynı işlemi bütün parçalara uyguluyoruz. Düzelttiğimiz hamurları 10 dakika dinlenmede bırakıyoruz. Dinlenen hamurlarımızı yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz. Elimizin yardımıyla yuvarlak yapıyoruz. Daha sonra elimize yağ sürüp kenarlarını bastırarak şekil veriyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Aynı işlemi diğer pide için de uyguluyoruz. Daha sonra dinlenmesi için kenara alıyoruz. 10 dakika dinlenecek. Yumurtalarımızı sürüyoruz. Ben biraz fazla yumurta sarılı seviyorum. Siz isterseniz daha az da sürebilirsiniz. Her tarafını güzelce yayıyoruz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra çörek otu döküyoruz. Ben sadece çörek otu kullandım. Siz isterseniz susam da dökebilirsiniz.
Önceden ısıttığımız 230 derecelik fırında yaklaşık yarım saat pişiriyoruz. Yumuşacık bir pide oldu. Ben birazcık kalın sevdiğim için kalın yaptım. Siz isterseniz daha ince yapabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.